Bir örnek vereyim. Beni Cezime üzerine Halid bin Velid komutasında Allah Resulü bir müfreze gönderdi. Beni Cezime'den gelen haber, Beni Cezime e, isyan etti, Medine'yi tanımıyor diye geldi. Ve Halid geçmişten Beni Cezime ile bir hesabı vardı. Geçmişten, cahiliye döneminden bir hesapları varmış.
Kapanmamış.
Evet, kapanmamış. Ve Beni Cezime'ye akşam karanlık vakti girdi. Ve e, onlar e, tabii işi sormadan, soruşturmadan, ne oldu demeden Halid saldırı emri verdi. Herkes evlerinden sabahna sabahna diye kaçışmaya başladılar. Döndük, döndük, döndük diye. Oysa Araplar sabahna ki Efendimiz'e de sabe'e dediler.
Sabi, tabii ki sabi, sabi diyorlardı.
Döndü dediler. Efendimiz'e müşrikler sabe'e fiilini kullandılar.
Tabii. Atalarının dininden döndü.
Atalarının dininden döndü, dönek manasına.
Tabii.
Sabi'i dediler. Dolayısıyla onlar da aslında atalarımızın dininden döndük manasına. Fakat bunu o İslam'dan döndük manasına yordu. O kapanmamış hesap da işin içine girince bir kısım insanlar haksız yere katledildi. Yaralananlar da oldu ama daha sonra anlaşıldı ki sahabe birkaç eve girince namaz kılanları gördü.
Orada orada.
Yani orada dur. Orada Halid'in emri falan hatta hatta işlemediği gibi Halid'e direkt gelip tabii, sen ne yapıyorsun diye yakasını toplayanlar oldu.
İşlemez.
Ve tabii ama olan oldu. Çanak kırıldı yani. Ve Efendimiz'e haber geldi. Efendimiz haberi alır almaz omuzları yıkıldı Efendimiz'in. Yere yıkılırcasına oturdu mescidin önüne, ellerini açtı. Hem ağlıyordu hem de Ya Rabbi ben Halid'in yaptığından beri, ben Halid'in yaptığından beri.
Beriyim.
Böyle sürekli Halid geldi, tekmil verecek. Halid bu taraftan geldi, Efendimiz kafasını bu tarafa çevirdi. O taraftan geldi, Efendimiz bu tarafa çevirdi. Yani kırılmıştı Efendimiz. Adeta Ya Rabbi bana dokunma, bu işte bu suçta benim elim yok diye adeta Rabbinin elinden yakasını kurtarmanın telaşındaydı Efendimiz. Ve hemen Hazreti Ali'yi bir müfreze eşliğinde gönderdi. Beytülmal'de ne varsa al götür.
İnsanları razı edinceye kadar taz, tazminat.
Tazminat ödendi.
Herkesin tazminatı. Öyle ravi diyor ki kırılan köpek çanaklarına kadar diyor tazminatı ödendi. Hatta Beytülmal'den götürdüğü bir miktar mal da arttı. Hazreti Ali dedi ki Resulullah bunu verdiyse boşa vermez. Bu sizin aslında hakkınızdır. Alın bu da sizin olsun dedi ve onlar da memnun oldular.
Eyvallah.
Bu yanlışlık efendim Resulullah'ın aslında itiraz ettiği, asla razı olmadığı bir yanlışlık olduğunu, ölen geri gelmez ama en azından gönülleri fazla fazlasıyla alınmış oldu ve böyle bir devlet tevbesi, devlet tevbesi örnekliği gözümüzün önünde duruyor.
Evet. Örneklik.
Benzer bir hadise de tabi'in döneminde yaşandı. Malumunuz Emeviler gerçekten de medeniyet kurucu olmaklık açısından gerçekten takdir edilecek bir boyutu varsa da zulüm açısından da hiç kimsenin ulaşamadığı kadar zalim idiler. Özellikle bazıları. Özellikle Emevi hanedanının kurucusu, onun oğlu Muaviye, Muaviye'nin oğlu Yezid ve işte ondan sonra e, efendim gelenler e, e, Velid bin Yezid iyi biriydi. E, efendim ikinci Muaviye çok iyi biriydi.
Muaviye.
Ömer İbni Abdülaziz ikinci Ömer'di.
Ömer Abdülaziz. Beşinci Raşid. Evet, beşinci Raşid.
Efendim Raşid ve Mürşit halifeydi. Ama içlerinde öyleleri de vardı ki adam Kur'an okuyordu. Efendim düşünebiliyor musunuz? Ee, Velid. Tam Kur'an okurken kendisinden önceki halifenin öldüğü haberi geldi. Bu seninle son buluşmamız dedi. Kur'an'ı kaldırdı, köşeye attı. Ondan sonra da geldi okunu aldı Kur'an'a efendim hedef tahtası yaptı.
Hedef tahtası yaptı. Evet.
Hadi bakalım efendim, varsa söyleyeceğin söyle şimdi. Böylesine azgınları da vardı. İşte Yezid gibi efendim. Yani ava gittiğinde atından düştü, ölümü de ibretliktir. E, ağzına taş girdi. Çıkaramadılar dişlerini kırmadan ölüsünden. Allah adama taş atar mı diyeceksiniz? Vallahi atar. Adamı taşa atar. Adamın ağzına taşı nasıl ya olur mu diyeceksin? Olur. Olursa olur işte. Öyle olur. Yani eğer taşı adama atmazsa adamı alır taşa atar, öyle bir girer ki dişini sökmeden taşı çıkaramazsınız. Yani böyle de vardı. İşte onlardan bir tanesi o, e, o içinden çıkmış güzel insanlardan bir tanesi Ömer İbni Abdülaziz. Kendisinden evvel çok zulüm işlendi.
Eh,
O malları, malları da iade ettirdi değil mi?
insanların mallarını müsaade ediyorlardı.
Malları,
Öyle korkunç bir zulüm idi ki, düşünün, miras kalmış, onu müsaade ediyor. Ehli Beyt'in mallarını müsaade ediyorlar. Öldürdükleri insanların hatta müsaade etmek için öldürüyorlar. Adamın bahçesini beğenmiş, efendim, e, diyor ki işte sen kader hakkında konuştun. E, vur kellesini efendim, e, bahçesini beğenmiş meğerse.
mal bahçesi
Anlatabiliyor muyum? Hatta daha acayip şeyler var. Eşini efendim, evet.
karısını beğenmiş.
Yani böyle acayip şeyler ve Ömer İbni Abdülaziz bu tabiri caizse ateş denizinde bir ada, sükunet adası.
Ve iki senede neler yapmış?
Bir öyle iki buçuk senede yani hakikaten e, dillere destan.
İki buçuk senede.
İki buçuk senede bu kadar iş yapan e, acaba on on beş sene hilafette kalsaydı neler yapmazdı?
Hala anlatılıyor. Hala anlatılıyor. Kalsaydı.
Bir çığır açardı diye düşünüyorum. Efendim ve hilafete geldikten sonra doksan dokuz yılında hilafete geldi Hicri ve tüm kendisinden evvelki seleflerinin gasp ettiği tüm malları hazineden çıktı. Başına da kimi getirdi biliyor musunuz? Emevilerin buldukları yerde öldürülmesi için ferman çıkardıkları Gaylan ed-Dimeşki'yi getirdi. Üstelik Ömer İbni Abdülaziz Gaylan ed-Dimeşki'nin o aşırı iradeci, yani aşırı, yani Emevilerin kaderciliğine karşı onda da bir tepki oluşmuştu. O da aşırı karşı kutba savrulmuştu. Ona taraftar olmamasına rağmen e, Hazreti Ömer, bu ikinci Hazreti Ömer, Ömer İbni Abdülaziz yine de e, öyle bir, evet anne tarafından torunu olur.
Zaten torunudur değil mi hocam? Kız Hazreti Ömer'in anne tarafından torunudur.
Anne zaten ismini de ondan dolayı alıyor. Anne tarafından torunu olur.
Dedesinin
Efendim, dolayısıyla e, Gaylan ed-Dimeşki'yi bu malların başına getirdi. Ve ne kadar benim ailem kimin malını gasp etmişse adama bakın adama. Götür ona fazla fazla ver. Hatta Gaylan verdikten sonra geri kalan malları da pazara açtı.
bir nidası var. Nidası var orada.
Milletin en çok gelip geçtiği yere, zalimlerin gasp ettiği mallara gelin. Zalimlerin Velid oradan geçtikçe, vallahi eğer bir gün bana geçerse bu iş, senin dilini kökünden koparacağım diye yemin etti ve geçti.
Geçti. Geçti nitekim.
Dilini de kökünden kopardı. Dilini kökünden kopardı. Sağ elini kesti, sol elini kesti. Canlı oluyor bu. Sağ ayağını kesti, <laughs> sol ayağını kesti, kulaklarını kesti, gözler, yani neyse efendim, burada canlı canlı yapıyor bunu efendim. Dolayısıyla e, işte devlet tevbesi.
Hazreti Ömer İbni Abdülaziz de böyle bir devlet tevbesi yaptı. Öyle bir tevbe ki bu. Valilerinden biri Maveraün Nehir valisi haber gönderiyor. Efendim e, e, ordu için para lazım, vergileri tahsil etmem için de kuraklık var, ne yapayım? Yazıyor. Allah Muhammed'i vergi tahsil etsin diye göndermedi. Millete zulmetmekten vazgeç. Anlatabiliyor muyum? Cevap bu. Onun için yani ben Resulullah'ın izini gidiyorum.
Onun halifesi.
Onun halifesiyim. Onun halifesinin halifesinin halifesi. Dolayısıyla bu işte bir devlet tevbesidir. Muhteşem bir devlet tevbesidir.